Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Steal A Brainrot Yayını yapacağız. Şöyle girelim. Şöyle telefondan da yayını açayım. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayalım diyelim. Şöyle mesajı sabitleyeyim. Mesajı sabitle yaptık. Şöyle avatarımı düzeltip gireceğim sunucuya. Avatarımı uzun ve kalın. Şöyle yapı uzun. Uzun ve ince daha iyi bence. Tamam, avatarımızı da düzelttik. Şöyle yayın şeyini de açalım. Skibidi hoş geldin. İlk, evet ilksin. Hoş geldin Skibidi. PvP veya trade yapmak istersen gelebilirsin sunucuya. Artık sunucuya birilerini almıyorum. İsimle sunucuya ekliyorum. Öyle alıyorum sunucuya. Ben de arkadaşlar göstereyim şöyle. Roblox. Hoş geldin. Şöyle sunuculardan göstereyim size. Şöyle sunucumu eklediklerim girebilir şu anda sadece. Selamünaleyküm, bir dakikaya geliyorum. Eren ismini söyle, sunucuya ekleyip gelebilirsin şu anda. Sunucuya sadece eklediklerimi girebileceği şekilde yaptım. Şöyle insanları buradan isimleriyle ekleyeceğim. Öyle gelebilirsiniz sunucuya. Pet toplarsan trade yapak mı?
Petim var benim, trade yapabiliriz şu an. Chiminino var 56 milyon. 22 milyonluk 67 var. 67 var 9,5 milyonluk. 28 milyonluk Los Quesadillas var. 24 milyonluk Chicletera Bisikletera var. 13 milyonluk Rocco Disco. Las Relitas var 8 milyonluk. 11 milyonluk bu falan filan. Ama Las Relitas niye orada lan? Bunun şurada. Şunun burada. Bunun burada. Bunun da aşağıda olması lazım. Versene. Yan hesabımı sokacağım. Hoş geldin bozuk. İsmi ne lan bunun? Bozuk. Hoş geldin. Yan hesabımı sokacağım. Şöyle. İsmini koyalım bunun. Kanka 80'ya ne verirsin uçan halı olur. 67'a kimse uçan halı vermez. 300 Robux değerinde değil çünkü 67. 67 maksimum 50 Robux falandır. Şöyle ekleyelim sunucuya yan hesabımı. Şöyle girsin. Bak şura kalsın. Şunları yan hesabıma aktarayım. Ya da şunlar PvP için kalsın. Kötüleri ekleyeceğim.
Ne mi veririm 6-7'a? 6-7'a Rocco Disco veririm 13 milyonluk. 11,5 milyonluk Los Cucarachas veririm. Bir de bir tane daha Los Cucaracha var 5 milyonluk. Bir de 6 milyonluk Los Cucaracha var, onu da vereceğim. Gel sunucuya direkt anlaşalım oradan. Kral en iyi pet ne? Kral en iyi pet Chiminino. 6-7 da var böyle iki tane. Şu anda şeyi düzeltiyorum. Base'leri düzelteceğim. Rebirth için ne lazım bu? Tripi Tropi Gangster Futera. Şuna rebirth atalım bir tane de. Tripi Tropi gelsin bir. Blox Fruit oynamıyorum. Abi 9 milyon Rainbow Gift. 7 Radyoaktif Triplito üstüne 6 milyon ne verirsin? Rainbow Giftini'ye sadece onu alabilirim. Rainbow Giftini'ye 13 milyonluk Rocco Disco veririm. Yok, 11 milyonluk şu Las Cucarachas vereceğim. Giftini'ye sadece. Bilmiyorum ya, ya da Giftini'ye Tung Tung veririm. Yanına da 3 milyonluk Tortugini vereceğim. Giftini Spider'ini. 9 milyonluk Tung Tung, bir de 3 milyonluk Tortugini. Bunu sat zaten direkt, buna ihtiyacımız yok. Şöyle şu ikisi kalsın, Pakramamat kalsın. Şunları alalım, diğer hesabımıza taşıyalım. Tripi Tropi gelmiş. Gitti ya. Neyse dur. Treledon'a bir şey veremem. Çok bir şeyim yok. Hatta sen vermezsin zaten bunlara karşı. Kankam Chiminino var. 50 milyonluk. 56 milyonluk. 22 milyonluk 67. 9 milyonluk 67. Los Quesadillas var. Chicletera Bisikletera var. 13 milyonluk Rocco var. 11 milyonluk Las Cucarachas. Job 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 Soru var 9 milyonluk falan filan. Çok bir şeyim yok şu an benim. Tripi Tropi gelmiş dur yine. Tamam, direkt geleyim mi? İsmini söyle, sunucu ekleyeceğim. Şöyle sesi açalım.
Pakramat Mamat.
Robux olarak bir şey veremem. Robux'um yok şu an.
La cucaracha.
Takas olur. 9 milyon 6-7'a 20 milyon Brutto ve Santos.